Evet arkadaşlar, Karmine Corp G2 3. maç. Karmine Corp 2-0 önde ve yani buna bakacağım eğer Karmine Corp yenerse. G2 daha önce 3-0 final kaybetti mi acaba? Çok merak ediyorum yani. Dünya şampiyonası MSI falan kaybetmiştir mutlaka ama LEC tarafında kaybettiğini ben hatırlamıyorum. Ragnar, sen hatırlıyor musun? 3-0. Stomp.
Yani sanmıyorum. Ve bu draft bir tek beni çok korkutuyor şu an. Herkes sanki istediğini alıyormuş gibi G2'da.
<laughs> Şimdi first pick Viktor biraz garip. Aslında Warwick de banladı Karmine Corp. Burada bence Warwick'in banlı olmasının bir sebebi de şey.
Ambessa ba- e, Ambessa banı için.
Bence Ambessa'dan öte, yani Ambessa'yı banladılar zaten Warwick banlanınca hemen de.
Hı hı.
Bir de şey, artık böyle 2-0 ya. Genelde insanlar 2-0'dan sonra 0 olan takım, yani geride olan takım biraz daha böyle kısmi farklı tercihlere gider derken Urgot geldi bile. Mesela bunlar hani normalde çok farklı bir tercih değil Urgot. Bivipo falan inanılmaz fazla oynuyor biliyorsunuz. Ama dediğim gibi buralarda böyle şeyler geliyor çünkü şey düşünüyorsun artık. Ulan biz bu adamları normal oynayarak yenemiyoruz. Farklı bir şeyler yapmamız lazım. Bir fark koymamız lazım ortaya diyorlar. Mesela Ryze bile burada bence kısmi farklı bir tercih. Neden? Viktor'a karşı Ryze koridor aşamasında koridoru ittirebilen, takasları kazanamayan ama rakibin ona vurmasını umursamayıp koridoru ittiren bir şampiyon. Koridor ittirme botu gibi düşünün. Ama oyun dengede gidip oyun uzadığı anda Viktor mahvediyor. Yani Ryze'ın menziline falan girme şansı yok. O yüzden hani böyle bir durum söz konusu ama koridor ittirme gücü tabii ki saçma sapan bir durum olmazsa Ryze'da olacaktır. Rago, Urgot Gnar matchup'ı nasıl?
Valla hiç oynamadım açıkçası. Oynadıysam da çok uzun <laughs> zaman olmuştur yani. <clears throat> Büyük ihtimal Urgot öyle de yener. Çünkü Gnar'ın range'i o kadar yüksek değil ya. Bir de güçlü değil level 1'i. Early levelleri. Ama sonra Gnar almaya başlayabilir Ninja tabii bitirdikten sonra diye düşünüyorum.
Orada şey değil mi? Hani mantıken zaten Broken Blade son pick'ten aldıysa Gnar'a karşı büyük ihtimal zaten güçlü. Aslında sen çok da Urgot oynuyorsun ama bayağıdır Urgot oynanmadığı için.
Yani işte. Yo, hala oynuyorum Urgot. Gnar matchup'ını hiç yani denk gelmedim açıkçası. Ama bütün Gnar matchup'ları aynı abi. Gnar'ın early'si weak. Çizmeyi bitirdiğin an zaten 6-7 levelden sonra kazanmaya başlıyorsun kayıtları, anladın mı? Büyük ihtimal aynısı olacaktır yani.
Mini Gnar. Böyle matchup'larda Mega Gnar'ken daha zayıf oluyorsun.
Evet, çünkü bir de adamın içine girmek istemezsin.
Aynen. Mesela atıyorum mini Gnar'ken kite'lamak daha iyi.
Gnar'da aslında istiyorsun ama bu matchup'ta istemezsin yani. Aynen. Direkt tek atar çünkü Urgot yakalarsa. Ultisi varsa bir de. Direkt tek atar yani elle. Bir de Pantheon Urgot oynuyorlar abi. Direkt CC execute. Çok kolay komboları var yani.
Ya bu arada sadece Pantheon Urgot olarak bakma. Pantheon Ryze de OP ve ben şöyle söyleyeyim.
Evet.
TCL'deki takımların özellikle 5. maça uzayan maçlarda böyle Ryze Pantheon tarzı char'ları bence oynaması lazım. Çünkü Ryze midler kalmayınca mesela sallıyorum Orianna yok işte ne bileyim Azir'e karşı fena bile değil.
Hı hı.
Koridorda da oynayabiliyorsun.
Hı hı.
Bir anda çıkabilir cepten yani.
Çünkü Pantheon'la da Viktor'a karşı iyi oynarlarsa mahvederler Viktor'u.
Evet. Hepsinin favori piklerinden biri değil mi direkt?
Aha, if they KC can give you like this.
Hmm.
Hayda. Caps'e bak. Caps saygı duymuş. Caps şey demiş arkadaşlar, çevirelim.
Hı hı.
Eğer Karmine Corp kendini geliştirmeye bu şekilde devam ederse G2 ile Karmine Corp arasında büyük bir rekabet olur demiş. Onu da söyleyelim ki zaten şu anda oluyor gibi.
Hı hı.
Bu arada Labrov aslında Thresh OTP'ydi arkadaşlar. Şimdi Thresh'ini görenler belki şey yapar ama Thresh'i normalde bu çocuğun bayağı iyi. Ama tabii bu maçta net oynar bilemem.
Adamın hook char'ları zaten bayağı clean. Ama daha önceki Blitz oyunu tam izlemedim ben. Yarısına geldim. Ama şey, adamın hook char'ları bayağı iyi. Pyke, Thresh, Blitz, Nautilus hepsini fena oynuyor adam.
Yalnız Vlad'i nasıl pushluyor wave'i? Diyeceğim de 3 levelden sonra falan başlar. Ben burada Caps'in Doran Ring başlamasını kötü buldum. Net burada şey başlaması lazım. Pot başlaması lazım. Artı doldurulabilir iksir. Çünkü Doran Ring sana koridorda hiçbir şey katmıyor abi. Hani zaten her türlü böyle hani adamla trade atamıyorsun. Minyonu ittirmen lazım. Mana itemiyle de minyonu daha iyi ittiriyorsun.
Sen Safir'den mi bahsediyorsun yoksa direkt 400'lük şeyden mi?
Evet, Safir Safir.
Ben Safir başlıyorum direkt ya. Birkaç Ryze OTP'ye baktım, onlar da hep öyle yapıyor genelde.
Yok zaten bak early'de hiçbir trade'i yenemiyorsun.
Çünkü manan bitmiyor, direkt e-base atıyorsun.
Full wave'e vuruyorsun.
Aynen.
O sana vuruyor. Sen wave'e vuruyorsun. Sen base atıyorsun.
Hı hı.
Adam da base atmak zorunda zaten. Seni ha ne oluyor? Seni öldürebilecek matchup'lar var. Sallayacağım şu an. Yasuo belki. Ona karşı belki başlamak istemeyebilirsin. Ona da ölmezsin düzgün oynasan da.
Evet işte HP için alıyorsun onu da bir nevi. Scuttle'ı vermek zorunda kaldı. Smite yok.
Yalnız Closer. Closer diyorum lan. Allah söyletti bak.
Yalnız Closer.
Broken Blade iyi çıktı taptan ha şu ana kadar baksana. İyi CS var.
<laughs>
Bu adamın Pantheon'u iyi ya. Geçen gördüm.
Bayağı iyi bu arada.
İyi oynamıştı. Vlad'i TP'sini kullanmamış hala.
Caps de kullanmamış ama ne ara base attı ki? Direkt crashlayıp öldü galiba.
Base atıp koşmuş. Ben TP attı sandım, bakmadım bile.
Ben de ben de. Ama baktım işte TP'si yok.
O zaman bayağı bayağı iyi win Caps için.
Hmm. Böyle de büyük ihtimal her türlü TP'sini kaybedecek şu an ya.
Aa, gördüler.
Aha. Görmediler sanki. Ping gelmedi.
Gördüler gördüler. Oğlum nasıl görmediler lan? Biz gördük buradan.
Abi hiç ping gelmedi o çalıya. Hiç ping gelmedi o çalıya abi. Furkan abi. Görseler sanki bir ping atarlardı yani.
Ya tamam, ping gelmedi de. Bayağı bu arada G2 sıkıntıda abi. Garip. Ama Yike'dan yine güzel gank. Top'a dive mı?
Koşuyorlar yani. Ultiyi bekleyecekler.
Gnar 6 oldu.
Megası yok. Mega olamayacak.
Güzel slow. Flash koy.
Öldü öldü ya.
Çok iyi, çok clean. Bir flash'a flash.
Güzel dive ama çok minyon kaybetmedi gibi ya. Tam göremedim orayı da.
Abi Urgot'un kill alması okey ya baya. Direkt o da ilk item bize tabi alacaktır bence.
Bu arada ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şunu söyleyeyim sana yalnız.
Matchlemek için.
Urgot bu maçta oynaması inanılmaz zor.
Zaten.
Yani Viktor artı Jhin'e karşı oynuyor.
Ya aslında o kadar zor değil.
Nasıl değil lan?
O kadar zor değil. Abi front'u direkt tekleyeceksin. Şimdi şöyle düşün.
İşte frontu yani Xin Zhao'yu teklemeleri lazım.
Takımında CC varsa Urgot hiçbir zaman useless değil. Çünkü ultini direkt execute atıyor ya belli HP'den sonra. Sallıyorum.
Tamam ama şöyle mesela
Xin Zhao veya Gnar içeri girdi. CC yedi. Ultiyi koydun.
Hı.
İki tane vurunca direkt ölüyor.
Ama bak Xin Zhao'yu sadece Pantheon'la Urgot'un öldürebiliyor olması lazım.
Tamam.
Aa, Hans.
Oğlum nasıl oturdun o be?
Oy!
Oo!
Hans ama. Yanda ne oluyor?
İki tane Hans Sama'yı alır dedik. Herif solo kill'i koydu.
İyi, iyi oynadı ama. Hakkını verelim.
Aha. Çok iyi mi play mi emin değilim. Flash'ını kaybetti hepsi. Yaykonu isteyecek. Evet. Flash'ı yok. Öldü.
Oğlum birkaç kill çıkabilir buradan.
Mü? Yani bu hiç worth değil ya. Viktor direkt.
Viktor. Oh.
Oy ay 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 ay.
Zaten çok hızlı stackliyor oğlum. Şu an ilk upgrade'ini yapmış. Üstüne 30 stack kasmış Viktor.
Evet. Evet.
Daha 7 level.
Bu saatten sonra mid push da yok şeyin.
Wave'i de pushlamıyor.
Caps'in değil mi? Direkt yani adamın Ace'i upgrade'li.
Ya full skill'lere vurursa her türlü Caps pushluyor da. Tabi mesela atıyorum iki kere, aynen iki kere pushlayacak.
HP'den gidecek işte.
Üçüncüde pushlayamaz. Bir de her defasında öyle Viktor bana vursun da diyemez. Yandan bir jungle çıktı mı?
Bu fight'ı burada Skemon Lantern'e basmasa bu arada bence. Caitlyn bassa Caps'in CC'sine şey W trap bence şey ölüyor Xin Zhao.
Trap.
Ama oradaki Skemon bastığı için Caitlyn alamıyor yanına. Bence o Lantern'i Caitlyn'e attı. Anladın mı?
Olabilir, evet.
Çünkü zaten Skemon yetişecekti ona yürüse.
Mantıklı.
Bu arada flash'ı, evet, flash'ı gitmiş olabilir dedim direkt.
Aa, mini oldu. Çok iyi mini oldu ha. Çok iyi ayarladı.
Direkt gitti yani. <laughs> O da biliyor çünkü.
Kanla çok iyi oynadı burayı.
Evet, matchup birinci tabiden sonra aynen miniye dönüşte direkt kazanıyorsun.
Bak Mega iken tüm skill'lerini atıp Mega iken tüm skill'lerini atıp mini'ye dönüşüp fena iyi yani.
Direkt kazanıyorsun.
Baitliyor, baitliyor, baitliyor. Çok fena baitliyor. Lan oğlum Kalista biraz daha baitlemesi lazım değil miydi ya?
Yani Summoner yok tek yer diye korktu herhalde de yani. Ki yer bence. Caitlyn EQ'sunu ölür gibi.
O hook yerse %100 ölür ya.
Aynen.
Urgot ulti fullleyecek mi bakalım. O da önemli.
Ulti niye fulllesin ki abi?
Oo, swap gelmiş. Ultisi var mı Gnar'ın? Yok. Baksana oğlum.
Kötü timingde atılmış bir swap ya. BB çok kaybediyor toptan.
Bence de.
İki plate aldı mı Gnar yoksa büyünü mü aldı?
Bir tane almıştır.
3 mü yazıyor 4 mü göremedim. Flash'ı var ama yalnız o adamın Labrov.
Ne yapıyor oğlum?
Labrov öldü. Flash'ı yok Labrov'un. Yeni geldi.
Ama Labrov'un trole bak. Onun da flash'ı gitti.
Ne yapıyor lan oğlum?
Oğlum 3-0 Viktor oldu.
3-0 KC olacak birazdan.
<laughs>
Onun da flash'ı gitti. Hocam.
Flash'ı yok ki oğlum. O da Viktor'a gitti.
Aa.
Öldü ama şey. Kanlı. Aha.
Ölmez ölmez. Ölür mü?
Aa!
Aa!
Son otoyu çıkardı. Oğlum. Viktor ikinci upgrade'inin, hani üçüncü upgrade için 60 yük kastı. Şaka mı bu? Dakika 11.
Bak.
Dakika 11'de adamın 3 tane yükü olacak. 3 her şeyi bitirmiş olacak. Vladi MVP direkt. Direkt MVP.
Oyun fena sıkıntı ya.
Oğlum bir de şöyle bak. Ryze Viktor matchup'ları, gidin Mad Lions'ın Armut'la şampiyon olduğu dönemlere bakın. Mad Lions'ın çoğu döndüğü maçta karşıda Ryze, Humanoid'de Viktor vardır. Hani early'de Ryze mahveder maçı genelde. Ultileriyle mesela o Gnar'a dive atlar ya, öyle şeylerle. Ama şu an mümkün değil, bitti. Ve büyü nüfuzu bot da çekti Vladi. Hiç korkusu yok.
Dün Caliste interview verdi. Interview'da G2'ya karşı ilk oynadığımız seride çokladık. Ne istediğimizi bilmiyorduk draftta falan dedi.
Aha.
Herif yarın göstereceğiz dedi. Harbiden 3-0 yenecekler gibi yani.
Geliyor Rakan. Oğlum Xin Zhao tarıyor. Öldü ama.
Ah, abi Ignite'da kaldı ya kill.
Kötü yakalandılar ama. Ama taptanlar yine şey alıyor. Bu arada Broken Blade side lane'i fena kaybedecek bir zaman sonra. Çünkü çok fazla şey yapmaya başladı.
Hullbreaker'ı var bir de ama çok işe yarayacağını sanmıyorum.
Şu an böyle G2 ekstra sürekli bir yerlerde olmaya çalışıyor. Pantheon ultisini düşünemediler ya.
Shutdown Brook şeyde Skemont'ta kalmış.
Bu da Labrov'da kalmış. G2 için hiçbir şey gitmiyor oğlum.
Ignite nasıl kalıyor ya orada? Çok saçma valla.
Bu arada Ryze'ın sıçrası yok. Bir tek gerçi Urgot'ta TP de yok. Burayı kazanır ha Karmine Corp. Ben sana söyleyeyim. Düzgün oynarsa. Ama Kaliste'nin pozisyonu kötü. Oo. Bu arada Yike bu maçta var ya inanılmaz iyi smite atıyor. Bu seride.
Oğlum nasıl çaldı lan? Pantheon'un Q smite'ından çalamaması lazım.
Bir de hayır skill atıp da atmadı. Dümdüz uzaktan smite attı sadece.
Hmm. Bu arada toptaki matchup şu an Gnar yeniyor ama E'yi yediği gibi Gnar ölüyor, biliyorsun değil mi?
Ama E'yi nasıl yiyecek oğlum?
Flash'ı var.
Bilemedim, zor ya o.
Farz et Gnar intliyor, tamam mı? HP trade'ler atılıyor. E flash koyuyor. Flash yok çünkü daha şu an. Direkt ulti. 2 oto zaten çıkarıyorsun her türlü. Ölüyor gibi.
Burada gelişimleri görüyoruz mu? Bu büyük ihtimal dördüncü gelişimi değil mi mantıken?
Şu an ultinin şeyi bu.
Değil mi? Ultinin geliştirmesi.
Hı hı hı.
Çünkü orada double attığında falan 30 stack vardı. O imkansız. O ikinci ultidir. İkinci stack'tir. Çok büyük problem ya. Bu arada Caps, ay Caps diyorum.
Urgot 11 oldu abi.
G2 ejder aldı mı hiç seride? Gerçi aldı bir iki tane doğru. Scuttle trade'inde. Urgot ultiye verdi mi?
Ah be.
Aa.
Yapma bunu dayı ya.
Ya işte yani Broken Blade Türkçe de biliyorsun. İzlemedin mi?
Kaç sene düştü ultisi?
Hı. Bu arada Kalista orada bilerek kulenin arkasında durmuş olma ihtimali ne? Hani yes yiyeyim kulenin arkasında zaten çekemeyecekliğini demiş olma ihtimali ne?
Most vulnerable points for KC are when they are trying to split across all three lanes, because you are very vulnerable both as Mini Gnar and Viktor to try and protect these side waves. That's why we're seeing KC. Yes, they have Khan on the bot wave, but they're trying to clump up as four. They look for the mid lane turret, and they're just not trying to give G2 opportunities to.
Gnar da botu aldı.
<clears throat> Direkt Rift geldi. Bu kuleyi alırlar çünkü Urgot'un Hullbreaker'ı var.
Ama devamı sıkıntı olabilir mi?
Çok vuruyor ya, baksana abi. Devam etmezler zaten ya. Mega Gnar geldi yalnız. TP atacak mı? Base atıyor.
Kaliste'nin manası canı yok.
Yok, istemiyorlar fight.
Kaliste'de can yok ya.
Important for G2's composition that wants to attack side lanes.
Targamas will get hooked.
Aha.
Böyle ah.
Burayı Karmine Corp mahveder bu arada.
Yalnız Viktor'un ultisi de gelişmiş değil mi?
Evet. Yine siteye düştü.
Oyun bitti.
O neyin siteyi? Yok, sıfır kaldı herhalde, öyle değil mi?
O öyle kalacak, bitti yani zaten. Dakika 17, 18 ve adamın
Bot 2 için TP attı Viktor.
Oo.
Çok güzel TP. Çok güzel TP.
E Flash. Hocam?
Çok güzel TP. Vladi hayatında çok uzun zamandır Çinlilere karşı da oynadı bu çocuk. Her şeye karşı oynadı. Böyle mid diff yememişti yani. Bir Doinb'den yedi herhalde FPX serisinde.
Oğlum ben de diyorum kimden bahsediyorum? Vladi dedim. Caps.
Caps'ten. Caps'i diyorum ya.
Vladi dediydin de o yüzden başım döndü yani. Dedim ne Çinlisi.
Ama oyunda harbi support gap de var.
Labrov çok kötü oynuyor ya.
Peki şimdi G2 bu oyuncuları değiştirecek mi?
Hayır. Kimi alacaksın ki daha iyi?
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. G2 bu verdiği kararla direkt patlamış, yani G2'luğunu kaybetmiş olabilir, ben sana söyleyeyim. Ha buraya ben dedim aiming Beryl diye sana. Rago.
Ne aiming verilmiş be adam.
Oo!
Bitti oyun bitti.
Oo!
Oğlum oyun bitti.
Oğlum G2 finali kaybetti Rago.
Yalancısın inanamam Osman Aga.
Bak bak bak. Gü.
<laughs>
<laughs> Kanna'ya bak.
Max Koreli tepkisi ya.
Ama bu arada kim bilir orada neler konuşuldu, öyle tepki verdi. Hani diğerleri büyük ihtimal kahkaha atmıştır.
<laughs> Viktor'un itemlara bak. Viktor'un item'ı. Mid'deki gold diff'e bak bir de. Ayıptır söylemesi.
Rabadon'dan daha fazla gold diff var. Abi diyorum bak, adamlar mesela Kanna'yı çekmiş. Kanna şu an iyi oynuyor mesela. Sadece senin Broken Blade'in zaten var. Çekeceksin abi bot lane'e Aiming'le Beryl'i. Bak bakayım neler yapıyorlar. Kaybetme şansı yok bak. Ama Yike'ı da tutacaklar benim senaryoda ha. Skemont gelmeyecek.
E o nasıl bastı lan ona? 50 tane ward koydu bir de yani.
Vallahi harbiden öyle.
Yike duracak.
Kaçın a**ayım, kaçın.
Şey, aiming artı Beryl. Direkt Worlds'de falan iş yapma ihtimali var. Bir de G2 First Stand'e katılamıyor böyle olunca, biliyorsun değil mi?
Hmm.
MSI öncesi turnuva var ya. Aa.
Hiç önemi yok. Hiç önemi yok. G'yi var. Bir de kesiyormuş değil mi?
Bas ultiyi öyle öl.
Öldü oğlum adam.
Yokmuş ultisi.
Birebir.
TP'si var mı? Victor'un yok. Jhin geliyor yanından.
Koy bir 5 kişiye daha ulti.
Oğlum of. Zinza iyi oynuyor Zinza.
Allah.
Oy!
Allah oğlum bir de attı adam. 4 kişiye attı verdi ya.
Bir daha attı.
İnanılmaz. Ha?
KC just
Aa kafayı yiyeceğim. Bu takım kim oğlum?
it won't end here, but the stop wounds
Ama zaten G2'nun abi bence kazanmaması da lazımdı ya. Hani bak G2 sezonu bak.
Bro ama yani.
G2 sezonu hep trolledi veya geriye düştü, umursamadığı çok oldu sezonu. Ama playoff'larda öyle bir oynuyorlardı ki şu an öyle bir şey yok. Bir de sezonda bak şöyle bir fark var.
Evet.
Sezonda Caps trollese, Broken Blade trollese problem yok. Sezonda direkt Skewmond'la Labrov sırıttığı için maç kaybedildi. Bak orada çok önemli bir detay var. Zamanında G2 biraz eğlendiği için maç kaybediyordu. Ama bu normal sezonda Labrov'la Skewmond yüzünden çok maç kaybedildi. Problem aslında tam olarak o.
Wiped once more. Canna has been the cherry on top.
Ben solo queue'ya tıkladım ya. Bu maç bitti.
Targamas.
Yike ne mutludur var ya şu an.
Targamas'ın skora bir baksana Allah aşkına.
Yike ne mutludur Rago, Yike. Düşünsene atılıyorsun bir takımdan.
Abi daha dün konuştum. İntikam alacağım dedi bana.
From Vladi though, G2 are trying desperately to get on towards this dragon, but they've left their base very vulnerable as a result.
<laughs>
Hans Sama has to go, and now it's 4v5.
Baksana baksana nasıl giriyor. <laughs>
Yok ya, direkt koşuyorlar oğlum şu an. Hiçbir şekilde şey yok. Hani dümdüz random random koşuyorlar. Of.
Evet bitti. 3-0 bitti. KC 3-0 şampiyon GT'ye karşı kafayı yiyeceğim ya. Ah,
Allah aşkına bakın ya. G2 hiç 3-0 kaybetmiş mi LEC'de?
İmkanı yok. Var mı? Yok sanki.
Hiç sen bak final LEC'de diyoruz. Worlds MSI dahil değil uluslararası turnuvalar.
Olay ne biliyor musun? Olay takımdan atılıp şampiyon olmak.
2022 yaz Rogue'a karşı kaybetmişler lan.
Aa doğru lan o seri 3-0 bitti.
Garip.
Abi KC şampiyon oldu.
Baksana Caps'e. Caps'i hiç böyle görmedik ki biz. Kaybedince tepkisi ne oluyor bilmiyoruz.
Hepsi başlıyormuş Faker gibi ağlamaya, değil mi?
From Karmine Corp as they 3-0 the Grand Slam holders of G2
Bak. Bilmiyorum, Labrov'dan falan olmaz.
losing down and cementing themselves as champions of the Winter Split. A record broken from G2. It was a team that stood as the record holders of the longest title.
Yayka bak sen ya.
And now there is one man.
Skewmond kim abi? Nereden geldi G2'ya? Skewmond EMEA kazandı. EMEA kazanınca buraya geldi.
Oğlum kafayı yiyeceğim ya. Yike. Yike 8. kez LEC şampiyonu oldu takımdan değiştirilip.
Bu arada Kaliste de harbiden geldiği gibi adam şampiyon oldu direkt.
Şampiyon oldu direkt. Abi bilmiyorum, çok garip ya.
Add another trophy to their cabinet. And what a performance from the players.
Vallahi helal olsun. Diyecek başka bir şey yok. Helal olsun. G2'yu böyle yenmek ayrıca bir helal olsun. Oyuncular artık şeyi almıştır, özgüveni.
Şaka gibi ya. Vallahi helal olsun.
Evet arkadaşlar. First Stand turnuvası için de Watch Party yapacağız. Haberiniz olsun. First Stand turnuvasında LPL'den Top Esports var. LCK'den Hanwha Life diyorum. Hanwha Life değil mi lan, doğru. Hanwha Life var. NA'den Team Liquid. Team Liquid'i hatırlayın. İyi oynuyor bayağı. Yani NA son dönemde izlenmemesine rağmen iyi sonuçlar veriyorlar. Sonra zaten Karmine Corp'u gördünüz. Birkaç tane daha takım var diğer yerlerden. Neyse, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın Kick'te yine TFT oynayacağız. Bu arada yarın TCL var. Yarın TCL var. Onu bir bakayım. Saat kaçta? 5.30 ve 8.30'da playoff'lar var. Hepinizi bekliyorum, haberiniz olsun. Belki bir yarım saate falan TFT yayını açabilirim Kick'te. Haberdar ederim sizleri. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.